Bakalım bu bizim konuştuklarımızdan sonra hangi kahramanlar yasaklanacak ve Uranüs'e Kadita'yı görüyoruz beyler.
Evet.
Evet, hızlı gittiler. Yani
Biraz yalnız garip girişler, onu da söyleyeyim. Yani Uranüs Kadita ilk iki yasaklama görmezsin öyle pek.
ya Uranüs hadi yani yine birazcık benim kabul edebileceğim bir şeydi. Kadita'yı beklemiyordum ben.
İlk maçı düşün. İlk maçın öyle bir duruma gelmesinin sebebi neydi?
Ama yani ilk yasaklamadan mı? Genelde hani ana yasaklama bir iki tane atıp sonra şekillendirirsin ya.
İlk maç Kadita çok iyiydi. O yüzden ilk yasaklama Kadita'yı yasaklarsak bu maçı
Hayır ama.
Ama iyi kahraman anlamında mı?
kazanabiliriz. Evet.
Ya Kadita'nın taşlaştırmayla beraber kombosu bir suikastıyla aynı seviye.
Müthişti canım. Ya son savaş da direkt tek attı ilk oyuncuya. 4'e 5 başladı savaş zaten.
Joy gitti.
Yani evet. Bence mesela bu Joy olmazdı.
Hatırla ilk maçı. Hatırla ilk maçı.
<laughs> Hatırla ilk maç.
Hatır gelsin.
Oynayamadı. Niye banladı mesela?
Ya ama Joy, evet gerçekten bu arada Joy da ilk maçta hiç şey gibi değildi ya. Hani yani o
Efekt vermedi.
Çok kırılgan kalıyor.
3-4 ay önce izlediğimiz, hatta 3-4 değil böyle bir 6 ay önce izlediğimiz Joy değildi yani.
Ama oradan sonra arada bir kırpıldı Joy.
Evet, bir ufak bir
Yeteneksel olarak, güçsel olarak bir kırpıldı. O yüzden onda etkisi var.
Evet.
nerflediler.
Aynen.
Ya hayır ama şimdi birazcık daha böyle tank metasındayız ya hani.
Hayır.
Hani konuşmuşuz ya tank eşyaları. Tank metasında olduğumuz için Joy'a istediğin
Emir demişti.
Çok keyif alıyor ya.
kadar aşırı alıyorum.
Hep oraya oturtalım onu.
Anlat.
<laughs> Tank eşyaları çıksam bile Joy yani yeterli bekleneni veremiyor.
10 yıl esaretin ardından nihayet.
Bir sersemletmesi yok, bir kışkırtması yok. Ya tek yaptığı şey ne?
Biraz daha CC istiyorsun, biraz daha o
Evet.
Terizla.
chain'i istiyorsun ya. Terizla abi bu sezonun ya gözdesi olacak gibi seçim yasaklamada, aynen tecrübe koridorunu.
Tecrübe koridorunda evet. Favorilerden biri bence de Terizla'yı bu karşılaşma genelinde izlemiyor olacağız. Violence kadrosu yasaklamayı tercih etti Terizla'yı. Şimdi 30 saniye içerisinde Vincere kadrosunun da ilk aşamadaki son yasaklamasını da görüyor olacağız.
Terizla riske atarlar mıydı onu düşünüyorum. Yani şöyle riske atarlar mıydı? Yasaklama, son yasaklamayı beklet. Hani rakip yutarsa bir küçük yem. Mesela son yasaklamayı onlara Terizla yaptırtıp kendine bir tane daha alabilir miydi gibi düşüncelerim de var ama o zaman da işte kendi diğer yasaklamanı göstermek zorunda kalıyorsun.
Bunlar risk iş ama işte ya.
Kendini de bir miktar daraltıyor.
Ya kombinasyonlar çıkarman lazım.
Khufra gitti.
Kombinasyonlar çıkarman lazım.
Yine tanklardan devam ya.
Evet.
Tanklardan devam yani. Khufra, Joy, Uranüs falan bu sezon böyle geçecek gibi.
Novaria mesela hala açık.
Hiç mutlu değilim bu arada, onu da söyleyeyim yani.
Novara açık kalır zaten.
Ama alırlar mı?
Onu bilmiyorum ama açık kalır.
Ya benim gözümde Novaria'nın böyle seçim yasaklaması ne %20-30'lara inecek ne %80-90'lara çıkacak. Daha ara dengeli bir yerde kalacak.
Ben Novaria'nın nedense ilk tercihten seçildiğini gördüm.
Ya görürsün de hayır, ya görürsün de şey demiyorum ben.
Geldi bilgisi.
O ilk hype'ını hatırla.
Değerimi görüyorsun değil mi?
MSC dönemindeki seçiliyor mu, ilk kez izleyeceğiz, ne olacak ne bitecek falan.
Buna şüphe yok.
O hype'ı dolduramadı gibi yani. Biraz.
Fredrin yasaklandı.
Ha.
Yve de mesela açık yani. Yve mi Novaria mı desem ne dersiniz peki?
Ben Yve derim ya.
Ya bence şimdi ikisi farklı işler yapıyor gibi geliyor bana. Bir tanesi biraz daha Novara dürtme açısından daha kritik. Ben de Yve derdim. Daha fazla alan hasarı, daha fazla kitle kontrol.
Yine kendini kurtarabiliyor.
Daha fazla kompozisyonda oynayabiliyorsun bir de.
Evet.
Yani Yve her şeyle oynarsın. Hani Novaria'da biraz Novaria'ya göre de şekillendirmek gerekiyor.
Evet.
Ya da Novaria'yı belli bir şeklin içine oturtmak gerekiyor.
Acı beni değil, ben acıyı
Evet.
Valentina.
yönetirim.
Mesela Novaria'nı alsam bile ben kopyalarım.
En temizdir abi.
Evet.
Şöyle Yve karşı da zaten çok iyi olduğu için şu an mid tercihi Valentina çok tatlı.
Ya bir de mesela evet.
Tatlı yani bu olur.
Evet.
Valentina bence zaten kritik, özellikle bu seviyede her zaman kritik çünkü yani savaşın gidişatını rakipten alacağınız ultiyle oldukça değiştirebildiğiniz için yani Valentina'nın yeri bence çok ciddi bir kırpılma olmadığı sürece gücünde sabit olarak kalacaktır diye düşünüyorum.
Ya Novaria'nın evet ultisinde bir değişikliğe gidilmediği takdirde kesinlikle ve kesinlikle uzun süre metada kalacaktır ama işte bak Angela'dan çok bahsediyorduk.
Sevgi ve umut en yüce iki buluştur.
Sürekli günün başından beri evet affetmediler, direkt aldılar mesela.
Açık kaldı. Evet.
Yanına bir link alırlar ya da ormana böyle hızlı alfa gibi bir kahraman alabilirler mesela.
Alfa olabilirmiş. Bakalım şimdi ikinci tercihlerini de göreceğiz burada.
Bak evet bak burada notlarda da yazıyor.
Baxia hızlı dedin.
Çok iyi gidiyorlar ya bu arada.
Özellikle Brian'ın orman performansı. Yani, açık elemeleri hatırladığımda da zaten Brian'ın yine bu Baxia ile beraber getirdiği bir galibiyet vardı.
Evet vardı.
Bakalım bu tekrardan tekrarlanacak mı? Vincere karşısında.
Ya şöyle söyleyeyim. Ben Violence kazandı diyorum direkt ya.
Neyden mesela?
Direkt ilk iki seçimden.
Angela'yı gördün, Baxia'yı gördün.
Direkt. Artı tecrübeleri de var.
Ama X-Borg geldi, gerçek hasar onda da var.
Evet.
Violence kazandı.
Ama öyle diyorsan öyle olsun.
Anıl yani bayağı ısrarlı.
Çok ısrar ettin, kesin kaybetti bu arada.
Dürbünümde gördüğüm her şeye hükmederim.
Bu kadar ısrara maşallah demen lazım ve yanına da Lesse geldi mesela bak.
Gezegenler
Şu
Yine gerçek
arasında
üçlü.
hasar ama
benim için
Yves.
abi bitti bitti, oyun bitti.
yaratılmış denge var.
Evet ama ya bak şunu atlıyoruz. Valentin var.
İnanan mı? İnandın mı?
İnandım.
İnandın mı? Tamam. Yarın alıyor musun kahveni?
Öyle bir baktık yani.
Ben de beyler, ben de bu arada Violence'e verdim. Hani <laughs> yanlış takıma vermedim.
Tamam sen bir dakika gaza getirdim. Yarın kahvemi alıyor musun?
Sen yine bir şekilde o kahveyi ısmarlatacaksın. Yine o
Yalnız
Tabii ki.
sinyaller geliyor.
bir dakika, bir dakika, ben de buradayım. Ben hani yancı dedikleri konumdayım tam şu anda. Kim kaybederse kaybetsin bana da kahve alıyor.
Sen niye öyle bir anda kendine de pay çıkardın mesela?
Çünkü burada şu anda stüdyoda ben de varım. Burada bir üçüncü varım. Yani siz içerken ben izleyeyim mi?
Stüdyo çok kalabalık. O topa girersek çıkamayız bu arada.
Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Evet.
Bir şey söyleyeceğim. Seyirci cevap versen. Bu iki adam kahvesini yudumlarken ben izleyeyim mi?
Evet.
Teşekkürler.
Bu arada Mobile Legends'ın izleyicisi çok acımasız. Hatta sen de bir tane al ikisine
Evet.
Sen ikimizi alabilirsin gibi bir duruma
derler. <laughs>
Ben alıyorum en son ya.
çıkabiliriz yani.
İddiaya onlar giriyor. Ben kahveyi alıyorum dışarıdan.
Bu arada yasaklamalardan da
Melisa.
Fanny, Melisa.
Melisa.
Feni.
Yani biraz taşıyıcılara tabii gidilecek artık. Bu kadar güçlü seçimlerde verilmişken en azından hasarı kısmak istiyor gibi Vincero ama son yasaklamada taşıyıcıya yönelik gelir mi? Onu da bir bakmak lazım. Çünkü ikinci seçimin düzeltiyorum, ikinci turun ilk seçimi Violence'da olacak.
Ya.
Kendi ellerinde tabii daraltmamış olacaklar.
Valir.
Geliyor son yasaklama olarak.
Ya tabii ki düşünsene üstüne doğru tekerlek uçuyor. Bir anda Valir geri doğru itiyor falan. İster miydin karşında?
Yok.
Yok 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 yok.
Ateş atıyor.
Ateş.
Bak yine ateş.
Hatırla o sahneyi.
<laughs>
Neymiş ateş sersemletiyor. <laughs>
Böyle şey mi olur ya? Bir de yakıyor falan.
Bir de yakıyor falan. Yakıyorsan sersemletme abi. Ve <laughs> son yasaklama bakalım nasıl bir tercih yapacaklar Antimatter. Ben de merak içerisindeyim.
Ya büyük ihtimal yine nişancı ağırlıklı gidebilirler. Çünkü hala nişancısını almadılar ama işte burada da Melisa
Zaman
Nişancıya mantıklı.
yeterli oldu mu ve Beatrix.
ve gel git ne bir adamı
Beatrix.
Güzel güzel.
bekler ne de bir kızı.
Yani Leslie seçtin, Beatrix yasakladın, Melisa yasakladın, Kerry'nin düştüğünü biliyoruz. Ciddi anlamda yani 4 tane 5 tane kahraman sen baskıladın. Ve şu anda zorluyorlar.
Brody alır.
Ama evet işte mesela burada açık şu an bekliyor.
Cloud açık.
Cloud açık bekliyor.
Cloud bence buraya alınmamalı.
Hadi gidelim. Takımın kahraman seçiyor.
Bak Brody ya da Irithel diyecektim.
Irithel geldi.
Yani çünkü uzaklardan vurması lazım. Leslie'nin gerçekten uzaktan vurabiliyor. Çok çok uzaktan vuruyor. Normal bir nişancının vurabileceği bir alandan değil.
Evet.
Ve onun karşısında da işte minyonu hızlı itebileceğin bir kahraman istersin.
Mümkün olduğunca daha böyle hani hem kule baskısını verip hem koridor baskısını verip o altın farkını bir kar topuna çevirmeleri lazım tabii. Yani takım oyununa da uyum sağlamak zorundalar. Özellikle hızlı pozisyonlar yaratılacak Baxia ile beraber. Nasıl kovalayacaklar onu da merak ediyorum. Yani o önemli bir detay olacak. Ve artık son seçimler burada Vincere ekibinde.
Ya erken oyun hakkında konuşamayız ya.
Onların da 14 saniyesi kaldı.
Erken oyunda birazcık daha sağ taraf daha baskılı.
Kimse için.
Baxia'nın hızlı orman dönmesi burada en önemli noktalardan bir tanesi.
Kahraman seçiyor.
Ve burada da yanında Hayabusa ile beraber Grock oluyor.
Oo.
Çok güzel ikili.
Evet, gayet güzel. Bakalım nasıl tepki verecek buna son tercih hakkında Violence tarafı. O da önemli tabii.
Ya
Bu beni biraz ürküttü. Onu söyleyeyim.
evet arkaya çok güzel gelebilir.
Hayabusa Grok tatlı yani. Hani duvarı çek, arka tarafı baskıla, önde kalanları indir. Çok iyi çalışabilir. Çok çok iyi çalışabilir ama bayağı bir zamanlama ve koordinasyon gerektiriyor.
Ya şeyden de korkuyorum ben. Grock'tan hani beklediğimizi bugünün karşılaşmalarında hiçbir zaman alamadık. Çünkü hani bir tanka göre çok kırılgan. Hani şöyle diyeyim sana, adamların tecrübe koridoru daha tank tanktan.
Evet. Evet.
Öyle bir durum söz konusu ve son yasaklamada tercihte Gloo oldu.
Tercih Gloo.
Son tercih Gloo hiç hatırlamıyorum. Genelde daha erken seçilir.
Evet, evet.
Bu biraz böyle şey gibi oldu. Taşıyıcılara o kadar fokuslanıldı ki iki tarafta da, hem yasaklamada hem seçimlerde. O orta kısımda da son kısımda da. Yani Gloo dördüncü plana atıldı. Pek alışık olduğumuz bir şey değil. Bence fena da bir seçim de değil. Ya biraz yapıştırmak isteyecekler Assassin'lere.
Kesinlikle. Tekrardan sormak istiyorum. Kim kazanır?
Ya pickleri gördük şu anda.
Violence.
Violence. Sinan.
İyi olan.
İyi olan.
Ya sen.
Güzel bir nokta. Evet, ben artık sözü değerli sunucularımıza bırakıyorum. Violence'le beraber Vincere'nin mücadelesi artık günümüzün 3. mücadelesi. İki tarafta tercihlerini yaptılar. Beklediğimiz Angela'yı sonunda bu mücadelede izleyeceğiz. Bakalım Angela'na beklenenleri verecek mi? İyi sunumlar.
Teşekkürler Murano.
Teşekkürler.
Ve biz de günün ikinci yarısına başlıyoruz.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
İki ekibe de başarılar dileyelim.
Hepsini ez ve geç.
İnçene bir tarafta, Violence diğer tarafta.
Minyonlar doldu.
İki takım da burada bir mağlubiyet almak istemiyor.
Mobile
Hızlı bir şekilde açılışı yapacağız. Yani Sinan, tatlı bir karşılaşma olacak gibi gözüküyor.
Evet. Kesinlikle öyle. İki tarafta turuncu güçlendirmelerden başlıyorlar şimdi. Bakalım yani ilerleyen aşamalarında oyun bize neler gösterecekler. Hızlı başlamak isteyecektir Brian karşılaşmaya. Şimdi rahat bir şekilde turuncusunu da aldı. Goleme de doğru dönecek iki oyuncu da. Burada Karol'u Scarlet'i gördük. Onlar TMR ve Antimatter'ı biraz darlayacaklar. Ama tabii yani ciddi bir hasar çıkmıyor bu evrede. Bu kadar erken oyunda problem yaşamayacaklar ve hızlı bir şekilde şimdi orta koridor minyonlarını da ittirmek isteyecek iki tarafta. Ryan mor güçlendirmeyi de aldı. Oo, TMR üzerinde güzel bir hasar aslında veriliyor. Akdeniz'de alınacak Brian tarafından ve şimdi rakip ormana doğru bir agresif oyun gerçekleştiriyor Angela ile birlikte. Brian da alacağını rahat bir şekilde alıyor. Bir de yengeci de tabii almak isteyecektir.
Aynen öyle. Brian şimdi burada alt koridor baskısını daha sonra vermek isteyecek ama unutmamak lazım ki koridor çok ittirildiği için bu zamanlamayı iyi kovalamaları lazım. Bir de doğru hemen bir agresif hamle gelecek. Burada ufak çaplı bir geri pushlamak istiyorlar. Koridor baskısını verdiler ve üst taraftan da bir şeyler aranacaklar. Kaçmaları lazım gibi gözüküyor. Oyunun ilk skoru gelebilir burada. Esti son saniye. Şimdi ikinci kulenin altına doğru ilerlerken Scarlet de oraya doğru yaklaştı ve bu skorun kaçışı yok. Brian gidiyor, kilini alıyor ve açılışı yapıyor. Burası da Violence için temiz bir pozisyon diyebiliriz. Onlar yani alt koridoru bekledi, orta koridoru bekledi, üst taraftan sonuç aldı.
Aldılar. Gayet de net bir işe imza atıyorlar. Hemen hızlı bir duraklatma alınacak.
Aynen öyle ve bakalım bu duraklatmanın ardından birazdan bilgisi de gelecektir bize. Nasıl bir geçiş yapıyor olacağız, sebebi nedir? Belki bir teknik aksaklık olabilir. Hızlı bir şekilde çözülür diye biz de ümit ediyoruz. Ve özellikle tabii Violence'la ilgili konuşmak lazım. Baxia'dan bahsetmiştik biliyorsun. Yani ne kadar agresif olabileceği söylenmişti ve daha ilk skordan her yeri denemesi, her yerden bir baskı kurması rakibe de bir üstünlük demek. Ben şahsen merak içerisindeyim. Acaba nasıl bir performans gösterecekler günün kalanında da.
Evet, oldukça önemli tabii.
Nasıl bir performans sergileyecekleri. Yani fena bir başlangıçta yapmadılar. İlk skoru da çekmeyi de başardılar. Maçın tabii gidişatı önemli. Kaplumbağalar gelecek. Daha kaplumbağaların üzerine gelecek ilk Lord'da tabii belli bir belirleyici önem taşıyor olsa da bence ikinci Lord'la beraber bir şeyler belli olacak bir maçmış gibi hissettiriyor bana. Kadrolar çünkü yakın tercihler var birbirlerine. Belli noktalarda işte birbirlerini ters ayakta da yakalamayı başardılar. Çok problem olmayacaktır erken oyunda ama orta oyundan sonra ufak kopmalar başlar diye düşünüyorum ben.
Evet, yani özellikle tabii bu tip karşılaşmalarda o ikinci lorda, üçüncü lorda gidilene kadar oyuncuların belli objektifleri almış olması gerekiyor. Bunlar nedir? Bir tane mesela en azından bir kule çıkartıp o koridoru ikinci adıma kadar, üçüncü adıma kadar itebiliyor olmanız lazım.
Evet.
Belki bir iki kaplumbağa ile beraber bir altın üstünlüğü almış olmanız lazım. Oradaki takaslar gün başına çok iyi gelmedi. Genelde kaybeden taraf çok sert kaybetti ve bir anda hem kaplumbağanın gittiğini hem 2-3 skorun birden gittiğini gördük.
Evet.
Veya hem kulenin gittiğini hem 2-3 skorun gittiğini gördük. Ekipler birazcık karşılaşmaları izledilerse hızlı bir şekilde bence buna da bir çözüm bulmuş olabilirler. Bununla ilgili de konuşmuş olabilirler. Bir yandan tabii duraklatma ile ilgili bilgi de isteyelim. Acaba sebebi nedir veya detaylı bir infomuz var mıdır onu da öğrenmiş olalım.
Teknik mola sanırım. Teknik mola ama detayı şu anlık gelmedi.
Evet.
Bakalım günün 3. karşılaşması birazdan kaldığı yerden devam edecek. Yaklaşık dakika 2 civarlarındaydı. Yani son bir karşılaşmamız daha olacak bugün oynanan. Yani özlemiş misin MTC'yi?
Ya bayağı özlemişim ama işte bu sezonun da ne kadar sert geçeceğini zaten daha ilk senenin başından, ilk yarısından konuşmuştuk.
Evet.
Aradaki MSC ile beraber hani bir kabarma olmuştu, hatırlıyorsun o yayınları da.
Kesinlikle.
Şimdi yavaş yavaş böyle şeye başladım, durulmaya başladım. O vücut istediğini alıyor. Tabii maçla ilgili bir yandan da devam edelim. Şunu da konuşalım istiyorum. Yani bu karşılaşmada Baxia ile beraber abi Observer'a çok iş düşüyor bir kere. O belli yani, sürekli bir yerlerde koşturan, bir yerlere uçan birileri var.
Bayağı. <laughs> Evet.
Bu da harita kontrolünü de çok zorlaştırıyor.
Kesinlikle. Çok hızlı.
Ve onun kadar mobil hiçbir kahraman neredeyse yok. Yani çok hızlısın, hep dönüyorsun, her an fight'a girmeye hazırsın.
Yok.
Net bir yetenek seti olarak counter olmaması bir problem.
Evet, ben de aynı fikirdeyim. Bir de yani iyi oynayan oyuncular da çok farklı işler yapabiliyor Baxia ile beraber. Hani MSC dedi galiba hatta Baxia yani gelip pençeyi atıp alıp gitmişti diye hatırlıyorum ormanda.
1-2 alındı.
Lord'a gayet de iyi oyunlar da sergilemişlerdi. Bence zaten bu sezon genelinde oldukça fazla göreceğiz. Ben Angela'nın oyunu etkisini oldukça merak ediyorum. Zaten oldukça güçlendi ama yani bakalım profesyonel arena genelinde ilk defa görüyoruz şu anda.
Aa, evet.
MTC genelinde elemelerde de çünkü anlatma şansına sahip olduğum elemelerde de çünkü hep banlanıyordu yani. Hep yasaklanıyordu, hep yasaklanıyordu. Elemelerde de görme şansına sahip olmamıştık en azından benim anlattıklarımda. O yüzden ben Angela'nın da neler yapacağını bayağı büyük merakla bekliyorum.
Ya oyuncular biraz böyle hani ceplerinde saklıyor gibi de oluyorlar dönem dönem.
Evet.
Hani onu hazırlıyorsun, metada iyi olduğunu biliyorsun ama belli seviyelere kadar bunu göstermek istemiyorsun. Çünkü onu oynadığın zaman senin oyun tarzın analiz edilebiliyor, ona karşı bir anti strateji oluşturulabiliyor ve bununla beraber de hiç beklemediğin bir duvara çarpabiliyorsun.
Evet.
Bu anlamda bence iyi bir seçim, biraz bekletilmiş olması. Tabii ilk maçtan göstermek ve bir galibiyet almak, bir avantaj ele geçirmek herkesin isteği gibi gözüküyor.
Ben lig ilerledikçe de farklı kullanımlar görebileceğimizi düşünüyorum ama. Yani daha net öğrenildikçe, daha farklı oyunlar geldikçe de biraz çeşitlendirilecek gibi onun çevresinde stratejiler.
Evet tabii şekillendirilir yani zaten zaman zaman böyle lig ortasında bile bazı şeylerin değişebildiğini görüyoruz. Yani bir önce mesela ben hatırlıyorum MTC 1 zamanında o kadar fazla Kaja tercih edilmiyordu.
Hı.
İlk iki haftada falan Kaja'dan eser yoktu yani neredeyse.
Tabii.
Üçüncü haftayla beraber böyle Kaja artık iyicene MTC'nin MTC1'in metasına girip iyice picklenmeye alınmaya başlanmıştı. Yani burada da bence yine o tarz efektler lig devam ettikçe, süre gelen oyun devam ettikçe görebiliriz diye düşünüyorum.
Evet, yani bunlar ligin ilerlediği dönemlerde daha net konuşuluyor olacak da bir yandan kaplumbağamız da doğdu ve biz de hızlı bir şekilde karşılaşmaya geçişimizi yapıyoruz. Brian kaplumbağaya doğru ilerlemiş durumda. Onlar hızlı bir şekilde ilk kaplumbağayı alacaklar. Çok büyük bir problem kendi adlarına yok.
Evet, bir problem yaşamıyor. Evet, bir Kasuga bir yaklaştı aslında ama o sıralar zaten Brian Kaplumbağa'yı annesine yazdırmıştı. Violence için hiç fena olmayan bir oyun başlangıcı. Bir skor, bir kaplumbağa da geldi yanında ve şu anlık 600-700 gold'luk bir avantajla beraber 3. dakikaya giriyorlar.
Aynen öyle ve rakip ormana da şu anda Ren gitmiş.
Oo, Ren.
Güçlendirmeyi zorlamak istiyordu yalnız Kasuga oraya geliyor.
Ama Kasuga geldi.
Ya kaçabilir. Hayatta kalacaktır diye düşünüyorum. Oo, ışınlanla beraber kovalıyorlar. Bayağı bir yalnız kaynak yatırılmış oldu.
Ultisini aldılar.
Ultiye ışınlan çok isteyeceğim bir şey değil.
Evet, Antimatter orada bir yakalamak istedi ama iyi refleksleri Ren bölündü ultiyle ve çok da istedikleri aslında o şaşırtmayı uygulayamadılar Ren üstünde. Maalesef o da şu anlık rahat gibi koridorda. Yine yengeçi aldı Brian. Tekerlek oldu. İleriye doğru atılıyor. TMR'ı görmüştü. Asti'nin de yerinden haberdar ama Asti gölgeleri atıyor ve hızlı bir şekilde gölgesine ışınlanıp çıkmayı başarıyor. Bir problem yaşamayacak. Yani 2'ye 3 bir baskın var. 4 oluyor Karo'nun gelişiyle beraber ama bakalım oynamayı tercih edecekler mi? Şu anlık bir problem de yaşamıyor çünkü Painkiller ve Antimatter.
Aynen öyle. Antimatter kule altında kalmaya devam edecek Karo. Burada bir iki yetenek gönderiyor ama unutmamak lazım. Haritanın diğer bölgelerindeki baskıyı veriyorlar bununla beraber. Eğer Painkiller ile Anti iyi dayanırsa güzel bir şeyler çıkartabilirler.
Ulti geldi.
Painkiller yarıcına kalan inmiş ışınlanla beraber geriye doğru çekiliyor. Şimdi Brian onu kovalamaya devam edecek. Kuleyi tanklamaya maalesef devam ediyordu. İki skor çok net alındı. Kule kalkanı şu anda düşürülecek ve oradan ekstra bir altın kazanılacak. Hatta yarı cana kadar da neredeyse kuleyi alabilirlerdi. Daha da ısrarcı davransalar.
Yani çok iyi bir baskın aslında. Burada Angela'nın gücü de sonuna kadar kullanıldı. Brian içine girmişti. Yani kalkan olsun, iyileştirme olsun her şekilde kuleyi tanklamasına oldukça fazla olanak sağladı. 3-0'a getiriyor Violence durumu bu şekilde ve alt kuleyi de aslında çok agresif bir şekilde erken sayılabilecek bir dakikada indirmeyi de başarıyorlar. Ciddi bir baskı var Violence'da.
Aynen. Ve Brian maalesefle beraber şimdi Kaplumbağa'ya doğru yöneldi. Orta koridordan bir tık daha bir push beklentisi var ama Vincere ekibi Kaplumbağa'ya zaten gidemeyeceği için bu sadece bir teselli ödülü olacak. Belki bir iki tane minyon kaybettirirlerdi ki onu da yapamadılar. Güçlendirme de alınıyor. Oyunda tamamen Violence'ın biz daha üstün taraf olduğunu, birazcık daha kontrolü elinde tuttuğunu görüyoruz ve altın farkı 3000. Çok net bir oyun olacak demiştik. Gerçekten öyle de gösteriyorlar. Brian baskıya hazır.
Evet, yani bakalım. TMR tabii kayarak rahat bir çıkış gerçekleştirdi. Yani daha bir 90 saniye var bir sonraki kaplumbağanın gelişine. İki kaplumbağayı da Violence kadrosu almayı başarmıştı. Şimdi Brian burada kaplumbağayı da alıyor. Pardon, Akdeniz'i.
Üst koridor geliyor bu arada.
Ya Kasuga'nın yapabileceği hiçbir şey yok. Bence çıksa daha iyi ama Asti de geldi. TMR da geldi. Şimdi Scarlet üzerine hasarını yansıtmaya devam ediyor. Asti gölgelerini kullandı ama iyi bir rakip, iyi bir hedef bulamadı kendine.
Ay.
İçeriye doğru atlayacak Brian ama yavaşlatmanın etkisiyle burada istediği hamleyi yapabilmiş değil. Olaysız dağılacaklar.
Yani bir yarı cana kadar indirdiler ve orta koridor baskısı da gelecek. Şunu söyleyelim Sinan, daha dakika 6. 2 kule gitti, 2 tane kaplumbağa gitti, 3 tane skor verildi. Altın farkı 4K'ya yaklaşmış durumda. Brian bir de üstüne rakip ormana gidecek, güçlendirmesini almaya çalışırken Asti'yi indirecek. Yani burada Ren'le beraber çok kolay bir skor daha çekiyorlar. Rakibin normalde suikastçısı size basması gereken kahramanı haritada 15 saniye.
Yani çok büyük bir problem. Şimdi Kasuga içeriye doğru atıldı. Hasar gelecek mi? Bakalım onun üzerine sabitleme de geldi. Işınlan'la beraber burada Kasuga çıkmaya çalışıyor ve evet, çıkmayı başaracak ama bunun karşılığında orta ilk kuleyi de vermiş durumda şu anda Vincere kadrosu. Mor güçlendirmesini de alacak Violence Vincere'nin ve yani ciddi bir üstünlük. 10 saniye sonra Kaplumbağa da geliyor. 4000'den fazla bir altın farkı da mevcut şu anda, dakika 6. Yani Violence MTC1'de de erken oyunları çok iyi geçiriyordu. MTC2'nin ilk karşılaşmasında da, kendileri için olan ilk karşılaşmasında da yine iyi bir başlangıça imza atmayı başardılar.
Kesinlikle Scarlet ile beraber şimdi burada yine kaplumbağa da alınıyor ve 3. kaplumbağa, 3. kule, dakika başına bir kaplumbağa bir kuleyle böyle giderse oyun devam edecek. Vincere ekibi yavaş yavaş üst taraftaki tekrar konumunu güçlendirmeye çalışıyor ama unutmamak lazım ki bu koridoru pushlarken alt taraftan yine gelen bir baskı var. Şimdi burada Karo ile birlikte üzerine oynamak istiyorlar Antimatter'ın. O da sürekli çalılara doğru rahatsızlık verecek. Birazcık orada görüş alacak. Sonrasında mid push'u gelir gibi gözüküyor. Artık bir Lord tehdidi de oluşmak üzere. Bunun hazırlanması çok kolay. Yani daha analizin başında konuşmuştuk, hatırlayacaksın.
Evet.
Lord'dan önce belli objektifler almanız lazım diye o objektiflerin tamamı alındı. Kasuga'ya doğru burada Brian geldi ve kolay bir kile daha çevirmek istiyorlar. Antimatter takım arkadaşına doğru yaklaşırken Kasuga ultisiyle birlikte birazcık daha hayatta kalmıştı. Arka tarafta Ren güzel tanklıyor ve 3 kişiyi tek başına burada uzaklaştırmayı başarıyor. Bir tane ışından onu hayatta tutacak ve artık bu kadar az süre kalmışken Üst koridor pushlamaya devam ediyor. Violence için kolay pozisyon.
Scarly orada güzel dürtmüştü Pinkery'yi zaten. Brian da geldi. Teker olarak atladı. Şimdi içeriye doğru girmek isteyecek ama güzel bir şekilde geriye itiyor Pinkery son anda. Çok iyi bir oyun geliyor burada Leslie. Geriye itecek rakibini ama üst ikinci kuleyi de veriyorlar. Yani burada işler çok da Vincere'nin istediği gibi gidiyormuş gibi gözükmüyor. Mor güçlendirmeyi bir kez daha Violence kadrosu ele geçirecek. 5-0'lık skor üstünlüğü, 6000 altın farkı şu anlık Vincere için oldukça büyük bir problemmiş gibi gözüküyor. Ve 25 saniye sonra da oyunun ilk lordu haritaya girişini yapıyor olacak.
Evet ya, sürenin azaldığını söylemiştik. Pozisyon tekrarı burada geldi. Zaten kolay bir bölgeydi oynaması. Günün en rahat maçlarından bir tanesi gibi Sinan.
Evet.
Yani şu dakikada böyle bir dominantlık henüz izlememiştik. 6000 altınlık bir fark. Ve Ren alt koridora doğru giderken 4 saniye içinde de şu anda Lord'a yönelecek bir Violence. Vincere'nin çok fazla şansı yok gibi.
Bakalım.
Antimatter Dash'le birlikte uzaklaştı.
Hızlı Lord'a döndüler bu arada. Görüşleri de aldılar. Ren zaten rakibi baskılamaya devam ediyor aslında rakip mor güçlendirme etrafında. Maalesef de ortaya dürtecek. Yani Brian, Scarly ve Karo üçlüsüyle Lord'u rahat bir şekilde eritiyorlar. İlk Lord evrimleşmemiş Lord. Bakalım nasıl bir etki yaratacak burada Violence cephesi adına.
Brian tekrar güçlendirmesine doğru gitti ve şu anda orta koridorda artık burayı tutmak imkansıza yakın. Sadece iki tane dış kule kalmış durumda. Orta koridordan bir yandan beşli ittirmeye devam ederken üst tarafta inhibitör baskısı gelecek. Alt kulenin canı zaten yarılanmış durumda. Oraya Glue'yu gönderdiler ve Ren bu pozisyonu alırken tek başına çok fazla şansı yok Asti'nin.
Yani
Haliyle birazcık destek isteyecek gibi ekipten.
dış kuleleri almak isteyecekler. Orta 2 ve alt 2 gibi. Onun dışında yani üst tarafı rakip Lord'u savunurken büyük bir ihtimalle dış kuleleri almak onlar açısından mantıklı olacak gibi gözüküyor. Yani ilk dörtte de 4 Violence oyuncusu var altın durumunda. Bu da tabii büyük bir problem. Karo'nun peşinde Asti var ve ultiyle beraber avlamayı başarıyor Asti. Şimdi onun peşine düşecekler. Kaçması mümkün değil gibi ruhunu da kullanmıştı ve burada maalesef Asti'yi katledecek. Alt kule alındı. Orta kule hala can sahibi Scarlet şimdi orta kuleyi alabilmek adına minyonları ittirmek için ortaya doğru gitti. Takım arkadaşları da ona katılıyor ve bence bu Lord'dan alabileceklerini aldılar. Arada bir kayıp verildi ama onun dışında bir problem söz konusu değil gibi. Brian ne yapacak bakalım? Girmeyi tercih etmiyor. Orta 2'yi de aldılar. Problem yaşamıyorlar.
Aynen. Bir dış kulelerden bahsetmiştin. Lord'la tamamen rakip uğraşmak durumundayken onlar da törpüleyip bitirdiler. Şimdi yavaş yavaş alt taraf itmeye devam ediyor. Bir 100 saniye boyunca çok ekstra bir fight kovalamayacaktır Violence kadrosu. Tamamen kitaba uygun oynuyorlar. Yani 10 tane objektifin 10'unu da almış durumdalar. Rakibe sadece bunu yaparken bir tane kule verdiler. Dakika 10.
9000 altınlık bir fark söz konusu. Ren tabii birazcık hasar alıyor. Burada gerçek hasarlardan bahsetmiştik ama 1200 gerçek hasar şu an Ren için yani bir şey bile değil, bir ölçüt bile değil. Hızlı bir şekilde canını yenileyecek. Rakibin kırmızısı da şu anda alınmış durumda. Çok rahat. Yani hiç lig karşılaşması havası yaratılmadı şu an.
Evet, şu anda biraz daha.
Çok fazla dominant oyun.
Bakalım ama devam ettirebilecekler mi? Hep zaten şunu konuştuk. Yani Violence zaten oyun başlarını iyi başlar, kapatmakta sıkıntı yaşardı. En azından MTC 1 genelinde böyle bir problemleri söz konusuydu. Bakalım yani burada neler yapacaklar. Kasuga, onu da görüyoruz. Alt tarafta takım arkadaşlarına oldukça yakın. Alt koridoru ittirmek isteyecek. 40 saniye sonra Lord var ama yani 10.000'e yakın bir altın farkı şu anda mevcut. 9.000'lik bir altın farkı mevcut ve bence bu biraz düşündürür Vincere oyuncularını. Yani gitmek istemeyebilirler bu Lord'a. Belki bir savunma, özellikle 3 tane inhibitör duruyorken tercih edebilecekleri bir durum olabilir. Biraz daha tersine doğru gittiler Lord'un şimdi.
Ve 20 saniye kalmış durumda Lord'a. Violence en ufak şekilde risk almıyor. Bu bence çok güzel bir, tabii yani tecrübe farkından bahsetmiştik. Çok güzel bir oyun okuma. Bu seviye oyuncularda görüyoruz. Şu anda gidip orta koridorda fight arıyor olabilirlerdi. Yandan speed deniyor olabilirlerdi. Bir yerlerde rakibi kıstırmayı özellikle yani Brian'ın elinde böyle bir kahraman varken tercih ediyor olabilirlerdi. Ama onlar tamamen Lord olsun, Lord'u kullanalım, kule alalım. Lord olsun, Lord'u kullanalım, inhibitörü alalım. İşte kule baskısını verelim. Yan tarafta fight kovalamamıza gerek yok. Riske gerek yok mantığındalar. Çok çok iyi bir tercih. Bu da bakalım onları ligin kalanında nasıl yansıyacak? Kolay bir Lord.
Evet, rahat bir Lord oldu burada Violence adına ve şimdi rakip ormanı da tabii temizliyorlar. Turuncu güçlendirmeyi de tabii çıktığında almak isteyecekler. Baxi o bölgeye doğru yaklaştı. Rakibin orada olduğundan da haberdar mı bilmiyorum. Antimatter'ın gidişini görebildim, emin değilim. Tabii rahat bir turuncu güçlendirme oldu burada maalesef ve Brian adına.
Lord henüz gelmiş değil ve yaklaşık olarak bir hani Lord'un da süresiyle beraber 30 saniye içinde oyunun en önemli fightlarından bir tanesini izliyor olacağız. Belki de bir kapanış fight'ı. 13'ün içerisinde Ren gördü rakibini, Asti geriye doğru çekildi. Hemen bir güçlendirme var ve Vincere Kasuga yakalanırsa sorun yaşar. O da bunun farkında. Hiç zorlamadı. Brian da alt koridordan Lord'u getiriyor.
Evet, yani bakalım Lord'la güzel senkron getiremediler. Orta koridor temizlendi çünkü. Yani çok istedikleri gibi olmayacak gibi altta oynamak durumunda kalacaklar bu sebeple beraber. Bakalım Lord'a kafa attırmak isteyecekler tabii. Şu noktada o kafada Geliyor. Yarıcına kadar da aldılar. Brian şimdi tekerlek oldu. Kasugo'ya doğru atladı. İçeriye doğru girdi şimdi. Maalesef kuleyi de almayı başarmış. Çok ciddi bir şekilde Kasuga üzerinde hasar var. Ölümsüzlüğünü almak üzereler. Ölümsüzlüğünü almayı başardılar. Tamamlayıcı hasar gelecek mi Kasuga üzerinde? Ama gelmeden çıkmayı başarıyor burada maalesef. Bir kuleyi almayı başaracak. İkincisi de gitti. Lord alındı.
3 gitti.
3 gitti. Yani bütün kuleleri almayı başardılar. Orada patlatılan bir Pain Carry var.
Oyun biter.
Oyun bitebilir.
Oyun biter.
Brian'ın orada ölümsüzlüğü de alınmayı başardı. Ren burada gerekli alanı yaratmaya devam ediyor. Artık çok az burada. Ana kulenin sağlığı ve onu da vurmayı başaracaklar. Violence 14 dakikalık kısa bir oyuna imza atıp günün 3. karşılaşmasını kazanan taraf olacak.
Ya çok net. Zaten seçimlerden belliydi. Genel performanstan belliydi. Violence burada 3. mağlubiyeti, düzeltiyorum galibiyeti almayı başarıyor. Tabii özellikle bekleneni verdiler diyebiliriz. Diğer taraftan da Vincere için birazcık sert bir oyun oldu. Bu kadar zor bir karşılaşma bekliyorlar mıydı emin değilim. Yani büyük ihtimalle kendileri de bunu düşünmüyordu. Ama tecrübe de böyle kazanılıyor. Yani bunu unutmamak lazım. İzlediklerinde hatalarının farkına varacaklar ve geliştirip onun üzerine koymaya çalışacaklar.